Davette sahneye Gülşen çıktı. Sahne kıyafetleriyle her daim çok konuşulan güzel şarkıcı, altın sarısı saçaklı elbisesiyle yine göz kamaştırdı. Gülşen sahne kıyafetiyle olduğu kadar kıvrak danslarıyla da geceye damgasını vurdu. Gülşen, sevilen şarkıları ve enerjik sahne performansıyla davetlilere unutulmaz bir gece yaşattı. Sıla'nın Harbiye konserindeyiz. Deniz Baysal ve Barış Yurtçu çifti konseri izlemeye gelen isimlerden.
İlk defa canlı dinleyeceğim. Ben heyecanlıyım. Senin ilk mi?
Benim bayağı oldu dinlemeyeli.
Yani
Ama bizim de böyle kaliteli isimleri gidip dinlemeyi çok seviyoruz. Umarım güzel bir gece geçiririz, eğleniriz herhalde.
Geçireceğiz, geçireceğiz.
Deniz Baysal ve Barış Yurtçu çifti Ekim ayında birlikte yaptıkları düeti yayınlayacaklarmış. Peki nasıl bir çalışma oldu bu?
Ses çok güzel ama onu biraz gizli öveyim.
Öv beni.
Şey değil böyle hani çok insanlara duyurmak istemiyordu ama şimdi artık duyuracağız. Bir tane yaptık beraber bir şeyler. Ekim'de falan, değil mi? Ekim ayları civarı herhalde duyarsınız siz de.
nasıl bir şey, nasıl bir sound?
Vallahi çok
Nasıl
Nasıl bir şey?
keyifli ya.
dinleyeceğiz?
Keyifli, orta tempo.
Teklif benden geldi şarkıyı duyunca. Evde kendi kendine söylüyordu, yapıyordu. Ya dedim bunu acaba birlikte yapabilir miyiz? Ben yapabilir miyim? O da sağ olsun.
Evet, yaptı, çok da güzel oldu.
<laughs>
Yani bilmiyorum, sizin fikirleriniz daha önemli çıkınca. Yine bu
Dinledikten sonra bakalım.
Aynen, tekrar artık.
röportajı yapınca yani bence güzel oldu, çok güzel oldu.
Barış'ın yeni şarkısı çıktı.
Show TV'nin merakla beklenen dizisi Kalpazan'a geliyor konu.
Bundayız.
Setteyiz, çekiyoruz. Biraz böyle gizlilikle yürütüyoruz. <laughs> Keyifli geçiyor yani, güzel.
Saçlar biraz ele veriyor gizli.
Evet, saçlar nasıl olmuş?
Evet.
Sizin yorumunuz nasıl?
Bence harikasınız.
İyi, teşekkür ederim. <laughs>
Kalpazan dizisinin konusunu merak ediyoruz.
Ben hikayeyi çok beğendim. O yüzden içinde yer almak istedim. Televizyonda artık yani köşeye sıkışmış durumdayız. Hep aynı tekrara düşüyoruz. O yüzden farklı olması benim için çok önemliydi. Öyle de olacak inşallah.
Ece Gürsel de Sıla'yı izlemeye gelen isimlerdendi.
Ve Sıla tüm şıklığı ve muhteşem sesiyle sahnede.
Bastı böyle, bastı canıma, aşk değil zahmet, sarıldım düşmanıma, daha da dönme bana, acımı dövme daha.
Sıla, Boş Yere şarkısını arabesk yorumla söyleyerek sosyal medyada viral olan Can Tuğrulca'yı sahneye davet etti. İkilinin düeti geceye damgasını vurdu.
Sen bir yapıştır bence bir tane daha.
Çok teşekkür ederim.
Sıla, Can Tuğrulca'nın şarkıyı kendine has tarzıyla yorumlaması hakkında bakın neler söyledi.
Ben şarkıyı 14 senedir söylüyorum ama 14 sene evvel de böyle çıktığında gerçekten iyi reaksiyon almıştı. Şimdi de zaten konserlerde çok anlaşılır bir şekilde birlikte söylememizden. Fakat 14 sene sonra yazdığımız bir şarkının viral olmasını hakikaten hiç beklemiyordum. Ve önüne koyduğun o lan çok güzel olmuş.
Sıla sevilen şarkılarıyla sevenlerini mest etti.
Sana inandım, koştum, geldim, yanına vardım, geldim, yarası, koy verdi bana biraz.